Selamlar. Bugün bence yorumlar ikiye bölünecek. Çok tartışmalı bir meseleyle karşınızdayım. Severim böyle bol tartışmalı konuları bilirsiniz ve bugünkü konumuz İ B B'nin açtığı kent lokantası. Daha da açılacak bunlar. İlki Fatih'te açıldı. Olay şu arkadaşlar, halk buradan daha ucuza yemek alabilecek. Bu kadar pahalanmanın olduğu bir noktada elli liraya falan doymaya çalışıyoruz artık. Ki elli liraya bile ben menü görsem o iyi falan diyorum. Buradan biraz daha uygun fiyatlı yemekler alınabilecek. Ve ilk menüde çıktı. Düğün çorbası, güveç, pirinç pilavı, haydari ve su yirmi dokuz liraya satılıyor. Tam fiyatları bilmiyorum tabii, nereden aldığınıza göre de değişebilir ama hemen hemen bir yüzde yirmi beş otuz daha uygun diyebiliriz fiyatlara. Bu uygulamayı bir destekleyen taraf oldu, bir de desteklemeyen taraf oldu. Destekleyen taraf tabii ki şey diyor, fukaranın da karnı doysun. Bu kadar pahalılık içerisinde böyle bir uygulama gayet güzel olmuş. Desteklemeyen tarafsa genelde bu uygulamanın esnafa rakip olabileceğinden bahsediyor ve bu uygulama yüzünden çevre esnafın batabileceğinden, bunun da yanı sıra girişimcinin de bu noktada etkileneceğinden bahsediyor. Çünkü girişimci olduğunuzu düşünün, böyle bir lokanta varken oraya lokanta açmak istemezsiniz. Müşteriler doğal olarak orayı tercih edecektir daha ucuz olduğu için. Ama senin bir maliyet hesabın var ve ucuzlatamıyorsun istesen de. Yani kısacası devlet kurumuyla serbest piyasa mücadele edemiyor. Bir rekabet ortamı oluşmuyor çünkü devlet kurumu zaten vergilerimizden bunu karşılıyor. Şimdi daha bir tane böyle lokanta açıldı ama her yerde bunların olduğunu düşündüğümüzde esnaf gerçekten bu konudan çok şikayetçi olacaktır. Çünkü bu doğrudan onların satışlarını etkileyebilecek bir şey. Ben açıkçası bu uygulamayı desteklemeyen taraftayım. Çok da net, anlaşılır argümanlarım olduğunu düşünüyorum. Bakın, yardım yine yapılsın. Normalde ben sosyal yardımları da bu kadar savunmam ama madem bu kadar fakirlik var, madem sosyal yardımlara bu kadar ihtiyacımız var ki zaten bana göre sosyal yardımları yapan kurum sizi sosyal yardıma muhtaç bırakan kurum, ama hadi yine de yapalım. Sosyal yardımlarımızı eksik etmeyelim. Yapacağımız şey çok basit. Restoranlarla anlaşırsın ve İ B B'ye özel bir kart çıkarırsın. O kartla ödeme yapmak isteyenler için indirime gidersin. Atıyorum otuz liralık yemeği kart indiriminden yirmi liraya yiyebilir halk. Anlayacağınız kupon mantığında. Aradaki farkı belediye karşılar. Böylelikle esnaf daha çok iş yapar, fakirin karnı doyar, tüketimden katma değer elde edersin ve serbest piyasayla da rekabet etmezsin. Bu hamle ise esnafın önünü keser, girişimcinin gırtlağını sıkar. Hiçbir şekilde kira, personel, elektrik, vergi derdi olmayan, kar etmenin gereklilik olmadığı bir işletmeyle kim nasıl rekabet etsin? Madem bu kadar fakirlikte biraz daha sosyal yardımları savunacaksınız, bunu da akılcı yapın. Bakın bahsettiğim bu kart sistemi hiç öyle uygulanmayacak saçma sapan bir şey değil. Aynı bu şekilde sonuç olarak buranın da bir gideri var ve vergilerimizden karşılanıyor. Ancak vergilerimizin doğru kullanımı konusunda bu bahsettiğim kart çıkarma ve aradaki farkı belediyenin karşılaması mevzusu çok daha akılcı bir yaklaşım. Çünkü böyle olduğu zaman zaten anlattım ama katma değer de kazanacak ülke. Sen restorandan gidip alışveriş yapacaksın, esnafa destek olacaksın. Hatta ve hatta daha ucuz olduğu için daha fazla tüketim yapacaksın. Şimdi diğer sistemde bir girişimci orada restoran açamaz ki. Atıyorum bunlar yaygınlaştı. İstanbul'un dört bir noktasında var. E, vergi yükü de artacak doğal olarak. Atıyorum sen bir restoran açmak istedin. E, açamıyorsun ki. Niye açasın restoran? Niye bir girişim yapasın? Niye risk alasın? Çünkü her türlü batacaksın. Senin bu adamla mücadele etme lüksün yok. İ B B'nin kent lokantası zarar ediyor. Kesinlikle zarar ediyor.
Çünkü gördüğünüz menüyü muhtemelen sıfır karla satıyorlar. Hatta zararına bile satıyor olabilirler. Sonuç olarak bir emek varsa mutlaka bir maliyet de çıkacak. Aradaki farkı da sen karşılıyorsun. Ancak bir esnaf zarar ettiğinde, bir girişimci battığında aradaki hiçbir farkı sen karşılamazsın. Bakın bunlar çok kısa vadeli çözümlerdir arkadaşlar. Açıkçası bana daha çok reklam amaçlı geliyor. Kısa vadede daha ucuza birkaç kişinin karnı doyar ancak uzun vadede orada girişimci olmadıkça bir. İş istihdamı olmaz. iki. Katma değer elde edemezsin. üç. İnsanlar ellerindeki biriktirdikleri parayı piyasaya sürmez. Sonuç olarak siz bir restoranın açılmasını orada çok basit bir şeymiş gibi görüyor olabilirsiniz ancak aslında çok büyük bir şeydir. Bir restoran açıldığında oraya işçi lazım, e sandalyesi var, masası var, oraya alacağın sebze var, meyve var, tabağı var, çanağı var, yani bir sürü alışveriş yapacaksın. Doğal olarak sen piyasadaki hem sirkülasyonu arttıracaksın hem de insanlara iş istihdamı sağlayacaksın. Şimdi diyebilirsiniz ki bunları bizim vergilerimizle bile olsa belediye de yapıyor. Sonuç olarak bunların oluşturulması için bir harcama yapılması lazım. Fakat burada sorun şu, süreklilik olmuyor. Yani İ B B burada restoranı açtığı zaman tek bir restoran orada kalıyor. Yanına girişimci falan yaklaşamıyor. Herhangi bir ekstra restoran göremeyeceksiniz. Ancak bu serbest piyasada olduğu zaman restoranın karşısına rakip bir restoran açılabiliyor. E, doğal olarak o da tabak çanak alıyor, o da meyve sebze alıyor, o da iş istihdamı yaratıyor. Biraz karışık anlattım ama anladığınızı varsayıyorum. Kısaca benim desteklediğim bir şey değil kesinlikle. Devletin herhangi bir alanda serbest piyasayla rekabet etmesini kesinlikle desteklemiyorum. Sadece bu değil. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Destekliyorsanız neden? Desteklemiyorsanız neden? Yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.